Öncelikle belirtmek gerekir ki ev sahibinin tahliye davası açabilmesi için gerekli koşullar kanunda sınırlandırılmıştır. Buna göre kiracı kira bedellerini düzgün ödediği takdirde ev sahibinin kiracıyı tahliye edebilmesi çok kolay değildir. Ancak kiracı bedelleri ödememişse kiracıya bir icra takibi yapılır ve bu icra takibinde 30 günlük bir müddet tanınır. Bu 30 günlük süreç içerisinde kiracı gidip bu kira bedelini icra dairesine yatırmazsa eğer icra hukuk mahkemesine dava açılarak kiracının buradan tahliye edilmesine ilişkin karar mahkemeden alınabilir. Bunun haricinde yeni iktisap edilen bir gayrimenkulde bu gayrimenkulü yeni iktisap ettiğiniz zaman tapu devri gerçekleştirildiği andan itibaren bir aylık bir süreç var. Bu bir aylık süreçte öncelikli olarak bir ihtarname gönderilip bu evin yeni sahibinin siz olduğunuz, ekte tapu fotokopisinin bulunduğu ve bundan sonra kira bedellerinin hangi banka hesabına yatırılmasını istiyorsanız bu banka hesabını belirtmeniz gerekmektedir. Eğer kiracının burayı tahliye etmesini de istiyorsanız kiracıya kanunda tanınan 6 aylık süreyi tanımanız gerekmektedir. 6 aylık süreyi tanıdığınız zaman kiracının normal koşullarda 6 ay sonra burayı boşaltması gerekir. Ancak boşaltmazsa yine dava yoluna gidebilirsiniz ve kiracının burayı boşaltmasını talep edebilirsiniz. Yalnız burada önemli bir nokta var. İhtiyacınız olduğunu, gerçekten bu gayrimenkulü kullanım amacıyla ihtiyacınız olduğunu ispatlamak zorundasınız. Bunun dışında bir yol daha var. Bir kira dönemi içerisinde kiracıya çekilen iki haklı ihtar tahliye sebebidir. Burada önemli olan bir kira dönemi içerisinde olmasıdır. Bu haklı ihtarın illa noter kanalıyla çekilmesine gerek yoktur. Yapılmış olan bir icra takibi de ihtar yerine geçmektedir.